Enerji girdisi demişken o zaman Nadir Hocam, hep konuşulan bir konu, az önce yine Abdurrahman Hocam da söyledi, enerjide çok büyük oranda dışa bağımlıyız. En son bir anlaşma imzalandı Haydar Aliyev'in buraya gelişiyle birlikte, bir Star rafineri ve çok büyük bir yatırım aslında şu an için.
Evet.
Ama şöyle bir bölgenin geneline baktığımız zaman, daha önceki enerji anlaşmalarına baktığımız zaman bu anlaşma ne ifade ediyor bizim için?
Şimdi bu anlaşma biraz Rusya'dan bağımsız olmayı öngörüyor gibi. Ancak buna da imkan yok tabii. Rusya bizim her zaman baş tacımız olacak. Nedene gelince iki hattan biz doğal gaz alıyoruz yani. Azerbaycan'dan ta 2018'e kadar uzanan bir süreçten bahsediyoruz. Yani en azından 7 yıl ve bunun yatırımı da çok yüksek. 22 milyar dolar gibi bir paradan söz ediliyor. Yani Türkiye bunu karşılayabilir mi, karşılayamaz mı ayrı mesele. Tabii sonra Beril Hocam'ın dediği gibi policy ile baktığımız zaman evet ileriye dönük planlarımız, projelerimiz olmalı ama şimdi her şey bizim planladığımız gibi devam edecek diyemeyiz. Biz karmaşık bir bölgede yaşıyoruz. Pek güvenli bir bölge değil. Irak ne olacak? Suriye ile sorunlarımız nasıl devam edecek? Suriye çözülecek mi? Aynen devam edecek. İran'la Batı dünyasının, daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in mücadelesi nasıl sonuçlanacak? Kafkasya'ya baktığımız zaman Azerbaycan-Ermenistan sorunları çözülmüş değil. Dağlık Karabağ meselesi hala devam ediyor. Ermenistan'la bir ilişkiye giremedi. Kuzeyde Rusya Federasyonu ne yapacağı da belli değil. İşte Abhazya'yı koparıverdi. Güney Osetya'yı koparıverdi Gürcistan'dan. O yüzden tabii bu planları yaparken bu gibi güvenlik açısından olan sorunları da göz önünde bulundurmamız lazım. Değişik alternatif planlar da üretmemiz lazım. Böyle olursa ne yaparız şeklinde. Ümit ederiz ki her şey yolunda gider ve herhangi bir çatışma çıkmaz. Ama dünyada işte ummadığınız bölgelerde bir takım çatışmalar çıkıyor. Hatta Enerji Bakanı <laughs> Yılmaz'ın dediğine göre mesela bizde madenler var. Hakkari ve Şemdinli civarında ama işte terör olduğu için çıkaramıyoruz. Yani <clears throat> bir de terör sorunumuz var. Yani bizim bu boru hatlarının geçtiği alan da
Çok güvenli bir alan değil.
güvenlik açısından biraz Uygun değil yani. Türkiye'nin yani başta siyasi olarak bazı şeyleri çözmesi lazım ki sonunda bu ekonomiye ve enerjiye nakledilebilsin. Tabii büyük projelerimiz var. Nabucco projesi var. Mesela Azerbaycan'dan gelecek gazın o Şahdeniz'den 10 milyon kübik metre mi tam bilmiyorum.
Şahdeniz.
Hocalarım daha iyi bilir.
Milyar.
<laughs> 10 milyar pardon. Onun Avrupa'ya, Nabucco projesine katılması falan gibi şeyler var ama bunlar çok ileriye dönük yani. Bakıyorsunuz dünyada bir ekonomik kriz çıkıyor, her şey alt üst oluyor. Komşumuz Yunanistan yuvarlandı, yuvarlanacak. O yüzden yani güvenlik açısından bu konunun çok daha dikkatli incelenmesi gerekir diye noktalayayım biraz.
Aslında hani farklı alternatif bu anlaşma ama burada da Azerbaycan'ın Rusya'dan ne kadar bağımsız olduğu sorusu da var.
Ya Azerbaycan kendini kurtaracak durumda yani Azerbaycan'ın geliri çok yüksek kendi çapında. Esasında tabii bizim en büyük sorunumuz Türkmenistan'la bağlantımızı istediğimiz gibi yapamamamız. Çünkü Trans-Hazar meselesi çözülemiyor. Çünkü Hazar Denizi veya Gölü konusunda sınırdaş ülkeler bir çözüme varamadılar. O yüzden oradan bir boru hattı döşenemiyor. Yani hepsi siyasete bağlanıyor sonunda. Bu sorunlar çözüldüğü takdirde biz Türkmenistan'dan da Azerbaycan'dan da hatta şey olursa Irak veya daha ileriye dönük proje var. Mısır'dan vesaire de doğal gaz getirterek bunu Nabucco'ya bağlamak gibi projeler var ama bugün için biraz pek gerçekçi gözükmüyor.
Evet, o zaman biraz siyasetten bağımsız gibi. İşbirlikleri, anlaşmalar deyince yine yakın zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile de münhasır ekonomik bölge oluşturduk aslında bir anlamda. Bunun getirisi ne olabilir Türkiye? Galiba burada da zaten yine teknoloji ithalatına ihtiyacımız var. En azından arama çalışmalarını yapabilmek için.
Tabii yani Kıbrıs'ta biz çok geç bu anlaşmayı yaptık. Yunanlar, daha doğrusu Kıbrıs'ın güneyi bunu çok önceden, 7-8 yıl önceden planlamasını başlamıştı ve artık işe girişti diyelim. Biz gene bu konuda şey kaldık. Hocama ben bir şey hatırlatmak istiyorum. Bizim Küçükçekmece'de bir atom araştırma merkezimiz vardı. 50'li yıllarda kuruldu ve o kadik kaldı. İlerleyemedi. Yani Amerikalılar bize bir hibe etmişlerdi bir şey. Yani Bizden de pek bir talep yok anlaşılan. Yani son dakikada bir şey yapalım diyoruz ama biraz önce policy denildi. Yani bir eğitim politikası o anlamda yok. Yani ileriye dönük, uzun vadeli yatırımlara gidemiyoruz. Bu fakir olduğumuz için mi, siyasi partilerin değiştiği için mi bilemiyorum ama son ana kalıyor. Yani bunlar sonunda çözüm olmuyor. Yani Kuzey Kıbrıs sahasında ne bulacağız ki? Daha şeyi yok, araştırma gemisi yok, bir şey yok falan filan yok. Yani gazetelere çıktı bir tane, yani onunla mı bulacağız gibi sorular akla geliyor. Bence Abdurrahman Hocam'a katılıyorum. Ben Ar-Ge'ye ciddi yatırımlar yapılacak. Başka türlü bu işin çözümü yok. Ha, 5 senede netice almayız ama 10 sene sonra netice alırız. Rusya'daki öğrenciler konusuna gelince adamlara teşekkür etmek lazım bir yerde. Yani en azından davet ettiler. Tabii öğrencileri çağırmasının bir nedeni vardır. Başta Rusça öğreteceklerdir. Dolayısıyla çünkü eğitim Rus dilinde olacağı için yani gençlere daha kolay öğretiriz mi diye düşündüler, bilemiyorum. Ama bir müsbet gelişim, tabii sırf Rusya ile biz sınırlanmamamız lazım bu konuda. Değişik ülkelerden, madem ki bu işe giriştik, değişik ülkelerden santraller konusunda bir takım anlaşmalara girmeliyiz. İşte önümüzde Fransa var. <laughs> Enerjisinin neredeyse %75'inden fazlasını nükleer enerjiden karşılıyor. Yani Fransızlarla bir işbirliği olamaz mıydı? Daha tecrübeli oldukları için veya Amerika Birleşik Devletleri diye düşünüyorum. Gerçi Rusya'nın da nükleer geçmişi var ama tabii bir Çernobil olayı da <laughs> veya şu Ermenistan sınırındaki reaktör de ne oldu olacak olarak endişelendiriyor bizi.
O da Rus teknolojisi değil mi? Ermenistan sınırındaki reaktör de Rus teknolojisi değil mi?
Rus tabii Sovyetler Birliği döneminde yapılmış.
Evet. Şu anda Rusların söyledikleri Sovyet ve Rus ayırıyorlar yani diyelim. Sovyet şeyi nükleer güvenliğe önem vermiyordu.
<laughs> Verdi diyor, evet.
Şimdi geliştirdiklerinin
Yıllardan itibaren ama şu anda çalışmıyor. Şimdi niye uzun vadeli bizim hiç politikamız yok? Yani şu örneği vermek istiyorum. 2000'lerin başında bir makale okumuştum. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin enerji ihtiyacının 2050 yılına kadar %50 artacağı ama kaynaklarının %50 azalacağı yönünde ve işte buna bağlı olarak Amerika'nın Orta Doğu ve Kafkaslar'daki bir takım planları 2011 oldu. Bu planların aslında tıkır tıkır işlediğini de görüyoruz.
Bizde niye böyle uzun vadeli bir plan yok? Yani akademik geleneğimiz mesela Ar-Ge için de geçerli bu. Akademik geleneğimiz mi el vermiyor, siyaset geleneğimiz mi el vermiyor? Niye?
Siyasi geleneğimiz diyelim, bu ülke 3 tane darbe gördü. Ekonomik krizler geçirdi. Tabii o anda hükümetlerin ana derdi o anı kurtarmaktı. Ya uzun vadeli şeyleri evet planladılar ama gerçekleştiremediler. Yani bunun için tek bir şahsı, tek bir iktidar falan suçlamak mümkün değil. Yani zor bir coğrafyadayız. Halkımız çok. Başka acil sıkıntılarımız var. Mesela bir deprem oldu. Bütün dikkat oraya yöneldi. Yani ve haydi İstanbul depremi konuşulmaya başlandı. Yani ciddi sorunlarımız var. Bir terör meselemiz var, bir şeyimiz var. Komşularla iyi ilişkiler kurmak istiyoruz. Ha, kurduk, kuracağız derken gene bozuluyor falan. O yüzden bunlar alt plana atılmaya başlıyor, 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 gidiyor. Yani bir de kurumlar devamlı değişiyorlar bizde. Yani Türkiye'de ben 100 yıl çıkan bir dergi bilmiyorum. Hele akademik dergileri vazgeçtik. Bir zamanlar üniversiteler yayın yapardı. Şimdi paraları yok, yayın yapamıyorlar. Yani bu geleneği oluşturmak için şart olan şeyler. Bunları yapamazsanız bir enstitü kuruyoruz. Bir müddet sonra bütçe vermiyorlar. Ben Türkiye'de Araştırma Enstitüsü müdürüydüm. Dışarıdan yabancı hocalar falan getiriyorduk. O fasıl kesildi. Yani iyi başlıyoruz. Yani Türk gibi başlayıp Alman gibi mi, İngiliz gibi mi bitiremiyoruz yani. Başta heyecanlı başlıyoruz, iyi başlıyoruz, sonra arkası gelmiyor. Bunda siyasetin de rolü var, bizim de rolümüz var. Genel Türkiye'nin rolü var.
Peki somut çözüm önerisi nedir bunun için?
Somut çözüm önerisi üniversitelerin daha bağımsız ve kendi bütçelerinin olmasıyla bir çözüme gidilir diye düşünüyorum.
Evet, kendi kaynağımıza, kendi değerimize güvenme meselesine galiba dönüyoruz.